Bu katliamda hayatını kaybedenlere Allah'tan tekrar rahmet diliyorum ben. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'e yazdığımız mektubu Çin Büyükelçiliğine sunacağız. Çin Büyükelçiliği eliyle dilekçemizin ve ekinde sunduğumuz Birleşmiş Milletler kararının Xi Jinping'e gönderilerek bir an önce acil bir şekilde uygulanmasını talep edeceğiz. Bu mektupta ne yer alıyor? Öncelikle Çin Devleti'ne ve Çin Devlet Başkanı'na Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olduğunu hatırlatmak istiyoruz biz. Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi bir devlet, Birleşmiş Milletler'in insan haklarını koruma, adaleti koruma, barışı koruma misyonunu ihlal etmesi kabul edilemez. Üç müvekkilimizin, üç mağdurun adının geçtiği bu başvuruda ilk defa Çin'in eğitim merkezleri diye tanıttığı, eğitim kampı diye tanıttığı merkezlerin bir eğitim kampı değil, apaçık bir gözaltı merkezi, bir cezaevi olduğunu, burada tutulan herkesin ise zorla tutulduğunu ve bu uygulamanın keyfi gözaltı olduğunu Birleşmiş Milletler karara bağladı. Birleşmiş Milletler Keyfi Gözaltı Çalışma Grubu Çin Devleti'nden 3 müvekkilimi ve başkaca başvurularda adı geçen diğer müvekkillerimin derhal koşulsuz bir şekilde serbest bırakılmasını istiyor. Ve Birleşmiş Milletler Çalışma Grubu Çin Devleti'ne tutuldukları süre boyunca, tutulma şekillerinden orada yaşadıkları tüm süre boyunca ne zarar gördüyse bütün zararların ve tutulma sürelerinin tazminat olarak kendilerine ödenmesini ve zararlarının telafi edilmesini istiyor. Bizim için hepsinden önemli olan, serbest bırakılmadan sonra daha önemli olan, her kim üç müvekkilimizin tutulmasından sorumlu ise Çin devleti içerisinde bu memurların hakkında soruşturma açılmasını ve sorumlu olan memurların ise cezalandırılmasını talep ediyor. Ve son olarak çalışma grubu şunu söylüyor. Bütün bunları yapmak için Çin devletine 6 ay süre verdi. Bu 6 ay süre içerisinde bunların hepsini gerçekleştirdiğini Çin devleti Birleşmiş Milletler'e yazılı olarak bildirmek zorunda. Gördüğünüz bu zarf Xi Jinping için hazırlanmış bir zarftır. Birazdan Çin Büyükelçiliğine bu zarfı teslim edeceğiz. Hem özetini size sunmuş olduğum dilekçe bu zarfta yer alıyor. Hem serbest bırakılmasını istediğimiz tüm müvekkillerimizin ve toplama kampı mağdurlarının isim listesi burada yer alıyor.
Hepinize selamünaleyküm. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürler. Resimde gördüğünüz gibi anam şu an 70 yaşında. Tam 2 seneden beri Çin'in toplama kampında. Herhangi bir şekilde haber alınamadıktan sonra Yani <clears throat> bizim aileden şu an 11-12 kişi, kardeşlerim, yenge, benim çocuklar gibi 12 kişi toplama kampında sebepsiz yere hiçbir şekilde bunu Çin'de şeyde gösteremedi. Suç olarak böyle bir suçla tutuklandı diye de gösteremedi. Ben sadece bizim Doğu Türkistan'daki tüm Uygur kardeşlerimizinki bir an evvel insani hak hukuklarındaki yerine getirilmesini talep ederim. Teşekkürler hepinize.
Biz Çin hükümetinden tüm akrabalarımızı ve o dosyada yer alan herkesi hemen serbest bırakmasını istiyoruz.